Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ada Masalı dizisinin 6. bölüm konusu ile karşınızdayız. Aliye'nin uyanması bütün ada halkına sevinç yaratır. Poyraz'ı daha önce hiç bu kadar mutlu görmeyen Haziran ise Aliye'nin o uyurken ona anlattıklarını hatırladığından korkmaktadır. Otel ilk müşterilerini ağırlarken elbette aksaklıklar olacaktır. Ancak öyle bir müşteri gelir ki bütün ekibi canından bezdirir. En nihayetinde kovulur. Asıl sorunsa o otelden ayrıldıktan sonra başlar. Rezervasyonlar iptal olur. Acenteler bu tavırdaki bir müessese ile çalışmayacaklarını açıklarlar. Haziran ve Poyraz'ın bir yolunu bulup bu badireyi de atlatmaları gerekmektedir. Bu sırada Poyraz Haziran'a duygularını açmakta kararlıdır. Bakalım Poyraz aşkını ilan edecek mi? Ve tabii ki Haziran bu ilanı aşka nasıl bir tepki verecek? Tüm bunların hepsini Salı akşamı Star TV ekranlarından izleyeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.